Anne, bir dedikodu var, inanamayacaksın. Şeyin kızı. Ay işte başka kocaya kaçmış anne.
Kimin kızı kaçmış kız? Topal Nuriye'nin kızı değil mi? Ya da obez Kezban'ın kızı mı?
Anne, o ne ya?
Dur bir düşüneyim. Bizim sokakta kimler vardı? Mobese Neriman'ın kızı olmasın o?
Mobese mi? O ne alaka anne?
Biz ona mobese diyor. Çünkü her şeyden her şeyden haberdar. Kız saçaklı Ayşe'nin kızı olmasın?
Saçaklı mı?
Ya da Güllü olmasın o? Yürüyen gazete.
Yürüyen gazeteci ne demek ya?
Şeytan bacaklı Fikriye olmasın?
Şeytan bacaklı Fikriye mi?
Bu ne yaptı biliyor musun? Kaynanasının kahvesinin içine fahre zehri kattı. He. Kim kızım kim? Bizim mahallede daha kim kaldı?
Deli Kadriye'nin kızı olmasın mı? Evet, işte onun kızı başka bir kocaya kaçmış anne.
Anası kafası kırık deli. Kızı da deli bak. Anasının önüne kalmış. Başka kocaya kaçmış bak hani. Kızım senin bile adın var, bilmiyorum.
Bana ne diyecekler anne?
Naciye'nin çakma kızı.
Ay benim nerem çakma be anne?
Saçın sarı ya. Sen de çakma sarışın olmuş oluyorsun.
<laughs> Çakma sarışın ne demek ya?